Arkadaşlar bugün Undertale'a devam ediyoruz. En son ben merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Undertale'a devam ediyoruz. Bugün sizlerle, yani dün Papyrus değil lan, Papyrus nereden çıktı? Şey yapmıştık. Neydi lan? Heh. Toriel'de tam yapacaktık. Bilgisayarı bozdum ben. Allah'tan bilgisayar kendi kendine şey yap. Artık başlıyoruz. Hadi. Dı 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 dı. Şarkıya bak. Bu canavarlar ne lan? Ay bozayı. Grillby. Sağ, sağa gidelim. Sağ Allah'ın yoludur. Yalnız ses çok var. Başım şişti. Bu ne lan? Ben yok. Ben ben yönlendirmiyorum. Humano. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Sadece o insan kısmını oku. Tamam. Hiçbir şey bilmiyorum. Ya bildirimi gelip durma be. Hadi lan boş yapma. Ya yeter ama ya. Hayır. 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 İnsan. Dedi o chapter. Eee yeter yeter yeter. Bu iki saat konuşacak mı? Allah Allah. Otuz. Ay ay. Bu basitmiş. Bu ne lan? Hı? Ne Yaptın oğlum? He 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 he. Oğlum bu ne ya? Papyrus dedik. Lan. Dur lan, yiyecek lazım. Yiyecek lazım. Yiyecek, yiyecek. Yiyecek, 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 yiyecek. Öldüm. Ekranı büyütüm. Evet tamam. Evet tamam. Tamam, yemek bulmamız lazım bizim. Ne lan? Aşağı git. Hadi ne alabiliriz? Bu ne lan? Hiç kimseyle de konuşamıyorum ki. Merhaba ve merhaba. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam yok mu be? Bu ne? Grivisi le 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 tey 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 tey. Hayırdır birader? Bunlar kim? Selam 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 selam. Bu ne lan? Aha bu ne? Tamam. Abicim bak, bana içki mi içki dersen var ya. Bak mutfaktan buzlu suyu getirir üstüne dökerim. Konuşamıyoruz. Dur lan. Seni istemedim. Merhaba merhaba kurt kardeşler. Sumiyon. Tamam hadi. Sus.
Hadi Allah'ım yani. Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Burası neresi? Z'ye bas. Hayır, buraya gittim. Liberiya. Liberia. Allah'ım yarabbim, biriniz de yardımcı olsun. Bir de bir kuruş ekmek verin ya birinize. Tamam. O fight başla. Hadi lan. Papay, papyrus. İnsan. Eh. Tamam anladık. Bla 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 bla. Anladık anladık Papyrus. Papyrus. Anladık Papyrus. Anladık. Anladık. Anladık diyoruz ya. Niye anlamıyorsun? Tamam tamam. Biliyorum biliyorum. Biliyorum. En son ağzına çakacağım, görürsün. Humano. Ağzına çakayım, Humano'yu görürsün sen. Hayır. Hayır, beni yenemezsin mal. No hayır. Kime mal diyorsun oğlum sen? Dedo Cepat. Mi vida. Spa. Sopa. Populop dediler. Ya anlamadım ki bu ne ya. Tamam hadi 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 hadi. Ya canın niye gitmiyor senin? Allah'ın belası. Fake yapıyor. Ya illa ki burada yiyeceğiz değil mi daha? Ya öyle artık ya. Bunun canı niye gitmiyor? Burada hata yaptım o yüzden ben. Ya bak mesela bu. Çok bir şey de vermiyor ki aslında. Hadi öl artık. İşte bunlarda sıkıntı yaşıyoruz. Yok bundan öleceğiz. Allah hızlı.
Mis ıska. Ya yeter yeter yeter. Allah cezanı vermesin seni Papyrus oğlu Papyrus. Allah belanı verme. Undertale. Kaldığımız yerde. De bu ne? Bunlar niye takla atıyor? Korktum şu an. Korktuysam çıkmam lazım. Boş yere insan neden korksun? Abi ya. Ödüm koptu oğlum ya sizin yüzünüzden. Allah belanızı vermesin ya. Ha şeker. Şeker. Le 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 bla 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 bla. Abicim çok zor ya. Adım. Aa! İlk önce buraya girelim. Selamünaleyküm. Bana bir tane kitap verin. Alo teyze. Ben Elman'ın baba nerede çarşafı? Abicim ya bu Papyrus'u öldürmenin bir yolu yok ki. Nasıl yapacağız? Ne yap nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Hadi lan. Bu şif miydi? Şarkı da güzel. Buradan da hiçbir şey alamıyoruz ki. Abicim çekilebilir misiniz? Yine. Ya burası neresi? Merhaba abi. De. Yanlış yere gelmişim. Böyle bir gezinelim biz. Shop. Aa shop.
Bu senin. Lan nereye gidiyorsun? Selamünaleyküm abi. Hmm. Hayır, Ali Fito. <gasps> Tavşana ne yaptınız? Tavşan kardeş. Tavşan uyan. Uyan. Hey, o lafı benden çal. Ama onu ilk önce ben derim. Burada tutuşuruz böyle. Savaşlara. Savaşları çok saçma. Gezdik, gördük, eğlendik. Evet. Papyrus'u yeneceğim artık. Bu hayırsızlar da hiçbir şey vermiyor ki bize. Artık barışı yapacağım. Böyle barışacağız, ondan sonra gideceğiz. Barışla yeneceğiz onu. Humo. Evet arkadaşlar, Papyrus'un konuşma videomuz buradaydı. Buraya kadar güle güle. Yani şuradan oynayabilirsiniz.